Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran Chobani Stadında düzenlediği toplantıda göreve geldikleri günden bu yana kulüp için yaptıkları ödemeleri açıkladı ve eleştirilere yanıt verdi. Saran göreve geldikten sonra toplam 39 milyon 800 bin euro ödeme yaptıklarını belirterek kulübün mali yapısının sağlam temellere oturduğunu ifade etti Kayyum atanır maaş bile ödeyemez diyenlere cevap veren Saran rakamlarla konuşmanın en doğru yanıt olduğunu vurguladı. Fenerbahçe Başkanı konuşmasında bazı kişilerin yanlış bilgilerle kulübe zarar verdiğini belirterek Fenerbahçe'yi seviyorum diyerek yalan haber yayanların camiaya büyük zarar verdiğini ve bu kişilerle mücadele edeceğini söyledi. Saran Samandıra'daki atmosferin değiştiğini de anlattı. Göreve ilk geldiğimde takımda adeta ölü toprağı vardı, özgüven kaybolmuştu ama bugün bambaşka bir enerjiyle çalışıyoruz dedi. Seçim sürecine de değinen Saran adaylık döneminde yaşadıkları zorlukları anlattı. Aday olamaz dediler oldum, seçilmez dediler seçildim, seçilse bile seçim iptal edilir dediler ama biz bu camianın gücüne inandık ifadelerini kullandı. Sadettin Saran konuşmasının sonunda Fenerbahçe'nin sadece mali anlamda değil ruh olarak da yeniden ayağa kalktığını belirtti. Samandıra'da ölü toprağını kaldırdık, artık sahada da masada da güçlü bir Fenerbahçe var dedi. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.